Ortak hadi gidelim. Şu parayı bir teslim alalım. Bindin mi? Hadi çıkalım abi yola. Bekle abi bekle. Ortak para sana emanet bak. Olası bir durumda biliyorsun ne yapmak gerektiğini. Hadi abi sen de nereden gidiyorsun? Hadi. Sinyal ver sağa sola geçerken de biz de ona göre gidelim. Abi niye yavaşlıyorsun ya? Hadi. Ne yapıyorsun? Hadi güzel abim hadi. Oo abi altında jip var basmıyorsun ya. Parayı alacağımız yer yakın. Şöyle şuraya doğru yanaşayım ben. Alıp hemen çıkalım. Ortak atla abi. Atla şu parayı alalım. Selamünaleyküm abi. Para hazır mı? Almaya geldim. Nerede, burada mı? Paramızı alalım. Gidelim ortak. Gidelim abi gidelim. Hayırlı işler abi. Ortak gel abi. Gel yanıma gel yanıma. Para yanımda şu an. Tamam mı abi? Allah! Suikaste uğradık. Suikaste uğradık. Suikaste uğradık. Şöyle yan çekelim, yan çekelim. Kendimizi koruyalım. Ortak atla. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ziraat Bankası güvenlik görevlisi yani para transfer görevini ifa edeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizler için video içerikleri yapmaya çalışıyorum. Emeğim karşı olarak kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Konuyu uzatmadan şöyle kısadan bir aracımıza bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Ziraat Bankası'nın logoları, Ziraat Bankası'nın yazısı, bir bankadan daha fazlası gibi. Şöyle bir etrafına bakalım. Her tarafında logosunu görüyoruz. Aracı GTA 5'e konvers eden Sato 8 kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten güzel bir işçilik yapmış. Hiç konuyu uzatmadan videoya geçelim. Bira bismillah. Hadi bakalım. Ortak atla abi. Evet, konumumuz da açıldı. Şimdi hiç vakit kaybetmeden abi burada iki türlü yapabiliriz. Hem normal para taşıyan güvenlik görevlisi olarak hem de onun rolüne bürünmüş hırsızlık yapabiliriz. Biz buradan ikisinden birini seçebiliriz. Eğer para fazla olursa o paraya çökebiliriz yani her an. Yanımızdaki ortağı öldürüp parayı alabiliriz. Bakalım. Gerçi bu Trevor'ın sağı solu belli olmuyor. Bir bakalım Trevor ne yapacak? Ben de merakla bekliyorum bakalım. Trevor'ın hareketi ne olacak ortağına karşı? Görevi dürüst bir şekilde ifa mı edecek? Yoksa paranın üzerine mi yatacak? Bakalım bizi ne bekliyor? Şöyle ufaktan ufaktan kaçalım abi. Abi bir yol ver, bir yol ver. Hop. Bak ben para taşıyorum abi. Ben önemliyim. Gerçi daha şu an arabada bir para yok ama para almaya gidiyoruz. Evet abi. Abi biraz biraz hızlan abi. Biraz hızlan abi. Meşgul etme bizi.
Şöyle şuradaki yoldan gideceğiz. Bana mı bastı o korna ya? Evet evet. Abi ışığa takıldık diyecektim ama yeşil yanıyor. Basalım abi, basalım da şöyle bir sollayalım şurayı. Hadi abi hadi, altında kaplumbağam var, hadi abi. Bak burada önemli bir görev ifa ediyoruz. Lan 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 lan. Ne yapıyorsun oğlum ya? Lan lan. Küfür etme abi. Bir dakika abi. Aynen. Çantayı alacağımız yer burası. Şöyle bir inelim abi. İnelim abi. Selamünaleyküm abi. Emanet almaya geldik. Nerede abi? Hemen geçip alalım abi emanetimizi. Hiç vakit kaybetmeden gidelim. Evet, çantamızı aldık abi. Parayla dolu. 5143 dolar diyor. Abi hayırlı işler. Ortak nerede benim? Ortak geliyor mu abi? Hadi gel de gidelim. Hemen görüyorsun bak, silah açmış abi emniyette. Neyse hadi kaçalım abi. Mazot da yok ama. Şuradan bir mazotçuya uğrayalım abi. Eyvallah hadi. Hadi çıkalım abi. Şuradan bir benzin istasyonuna uğrayalım. Yolda kalmayalım. Şimdi bakalım. Lan oğlum ne yapıyorsun be güzel kardeşim ya. Şuradan bir mazotçuya uğrayalım abi. Bir mazotumuzu tazeleyelim. Sonra akıp gidelim abi. Nerede? Şurada. Şöyle ufaktan ufaktan şöyle girelim abi. Evet. Bir mazotumuz fullensin abi. Sonra yolumuza devam edelim. Yolumuz da bayağı uzun ama. Hızlanalım abi, hızlanalım. Geç kalacağız yoksa. Abi şuraya baksana ya. 3 şeritlik yolu 4 kişi yapmışlar adamlar ya. Ne yapalım, bize kaçalım abi buradan. Yolumuz uzak. Şuradan mı? Virajı kaçırmadan. Taksici abi ne yapıyorsun? Uykun mu var abi? Böyle bir otobana girdik abi. Basalım abi. Basalım basalım basalım. Gerçi bu meymenette ne kadar basacak ki abi? Abi biraz hızlı gidelim de abi. Teslimatı çabuk bitirelim. Bakalım benim şurada merak ettiğim şey, Trevor acaba paraya tenezzül edecek mi? Bu parayı gasp edecek mi? Öyle bir durum var burada şimdi. Hadi abi. Hadi abi ne yapıyorsun hadi. Aman abi aman abi. Şöyle sağdan sağdan kaçalım biz. Trevor parayı çalma durumu da olabilir. 5143 dolar. Biliyorsunuz Trevor 1 dolar için bile adam öldürecek bir durumda. Öyle bir karaktere sahip bizim Trevor. Şöyle. Abi bu arabada o kadar hız yapmıyor ki. Yaklaştık galiba ya. Umarım bir sıkıntı çıkmadan kazası belası şu görevi icra ederiz. Yaklaştık gibi görünüyor. Aynen. Nereye uğrayacağız? Şuraya mı uğrayacağız? Aynen şuraya uğrayacağız. Yanaşalım abi. Yanaşalım abi. Şuraya da bir uğrayalım. Ortak acele et biraz. Şuraya da bir uğrayalım abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi. Emanet almaya geldim. İyi. Buradan da çantamızı aldık. İki tane paranın toplamı 10.000 lira. 10.419 lira. Ortak gidelim abi. Gidelim emniyete al. Abicim hayırlı işler. Sağlıcakla kalın. Yapıştır ortak. Hadi. Hadi abi. Hadi hadi hadi. Acele et biraz. Acele et de çıkalım. Aha. Aha sıkıntı sıkıntı. Sıkıntı abi.
Lan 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 lan. Vay namuslara bak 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 bak. Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor reis. Nerede lan bu? Abi ortak biri daha var, biri daha var ama nerede ateş ediyor? Oo, tepede miydi o? Vay şerefsizler vay. Trevor senin para gidecek oğlum herhalde, öyle görünüyor. Yapıştır. Ortak koş, ortak koş. Koş abi koş. Sağ salim şu parayı yetiştirelim ya. Var mı abi? Vallahi kendimizi zor kurtardık abi ya. Görüyor musun? Ortak. Bir dakika. Vallahi canımızı zor kurtardık. Neyse bankamıza geldik abi. Şöyle bir yanaşalım abi. Sağ salim. Evet. Evet. İşi bitirdik abi. İkinci bir göreve gidelim o zaman abi. Ortak şuraya bir gidelim abi. Emanetimizi alalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Emanet almaya geldim abi. Evet, 4981 dolar. Ortak. Tedbirli ol abi. Benim ortağı görüyorsun. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Hadi ortak seni bekliyorum abi. Adamım benim be. Şöyle ufaktan ufaktan gidelim abi. Araç abi çok ağır olduğu için virajı almıyor. Zırhlı araç olduğu için biraz ağır. Viraj almakta biraz sıkıntı çekiyorum. O kamyon niye öyle durmuş ya? Abi insan tırsıyor yani. Suikast olabilir, bir şey olabilir. Şöyle ufaktan şuradan gireceğiz. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun ya? Bu niye kayboldu abi? Arkadaşlar bir sürpriz yapacağız. Şöyle sote bir yere yatalım ama şuraya doğru bir girelim mi? Şimdi ne yapacağımı göreceksin. Aha, düşman geliyor. Vallahi düşman geliyor. İn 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 ortak in. İn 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 in. Vay namussuz sen. Vay namus. Verir miyim lan sana bu parayı? Verir miyim lan? Vay vay şerefsiz herif vay. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var mı?
Bekle bekle bak bekle, ben sana şimdi ne yapacağım. Bekle bekle.
Bir önümü aç abi. Bir önümü aç. Ortak yapıştır abi. Yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır abi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar şimdi hazır bu olay olmuşken şimdi ortağı bir öldüreyim ben. <laughs> Ne oldu aslan? Ne oldu? Bu arada paraya biz konduk. Evet. Şimdi polisler bizim peşimize düşecek. O parayı biz aldık ve kaçacağız. Ne yapalım ne yapalım? Abi bize bir araba lazım. Bize bir araba lazım. Dur! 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 Arabayı alıp kaçalım abi. Hemen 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 hemen. Atla kızım atla atla. Atla atla atla. Şuradan bir kayalım abi. Ulan Trevor yine yaptın yapacağın pisliği ya. Nasıl hainlik yapıyorsun da ortağını öldürdün lan. Lan! Ulan gidin oğlum gidin. Polis peşimde oğlum polis. Vallahi polis burada da var. Şuradan geliyor galiba. Şuradan bir sıyıralım abi. Ara sokak falan yok mu ya? Ne yapacağız abi? Şöyle ortada kalsak nasıl olur? Şöyle kalsak nasıl olur? Görürler mi bizi? Üstten geçiyor galiba o. Aynen. Dur bakalım. Bakalım abi. 3 yıldızdayız şu an. Ulan Trevor çok pislik bir adamsın ha. Oho! Paranın sahibi olduk biz. Paranın sahibi olduk. Ulan Trevor helal olsun sana. Vallahi helal olsun. 5000 dolar için yaptığın şeye bak, adamı öldürdün lan. Şerefsiz herif. Şöyle çekelim. Kapanış konuşmasını yapalım değil mi? <laughs> Evet. Ulan Trevor çok pislik bir adamsın ha. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalımda yorumlar kısmına belirtin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.